Ya Allah
Ye hadi çatalla ye.
Çatalla nasıl sushi yenir ki? Batırsam dağılacak.
Bu bu arada crunchy falan değil yani tipine. Başaracak. Ne oldu?
Iiii. Antep fıstıklı dondurmanın içine.
Ya saçmalama ya. Nasıl?
Buna batırdım. Çok kötü ya.
Vallahi.
Şey yapacağım.
Evet İlayda. <laughs> Falan yiyoruz.
Tabii kahvaltı tabağımız var.
Ee, şöyle bir kahvaltı tabağımız var. İşte burası da böyle bir yer. Her şey e, şu anlık güzel.
Hayır.
Kedi var. Arkadaşlar.
Ne haber?
Evet, bugün ikinci günümüz.
Merhaba herkes.
Evet. Herkes sakin olsun. Vlogumuza süper bir yerden devam ediyoruz. Şimdi kahvaltı yapacağız. Tabii biraz geç geldik.
Geldik.
Geldik. Bence sırasındaki bilinirlik. <laughs> Evet, evet. Evet arkadaşlar, biz kahvaltı bekliyoruz yarım <laughs> Evet.
<laughs> Düğünde yemek yemeyi bırakanlar gibi hissettim.
Evet.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Evet, merhaba. Evet. Arkadaşlar Crocs'larımıza bakmak isterseniz. Şöyle bir serpme. Bacımla. Afiyet olsun.
Kurumayı bekliyor galiba.
Ne yapıyorsun? Gel. Biz yine geçen sene olduğu gibi pizzacıya geldik ve pizzalarımızı bekliyoruz. İlayda, senin dansöz elbiseleri duruyor mu arkada ya?
Şurada var bir tane de satılmış herhalde.
Kim aldıysa geri getirsin.
Ben almadım, merak edersiniz.
Evet, yine pizzalarımızı bekliyoruz. Yine çok acıktık. Bakalım. Mutlu bizzo.
Arkadaşlar bugün üçüncü günümüz galiba.
Evet, dün akşam falan çektik mi?
Dün akşam çıkarken çektim galiba. Ama ortamı çekmedim. Neyse bugün de aynı yere gideceğiz zaten.
Bugün vlogun alıklık yani her zamanki gibi.
<laughs> Evet, bir adaptasyon sorunu yaşadık ama halledeceğiz. Zaten dün müzikler de kötüydü. Yani çok da bir...
Yani böyle müzik çalamazsın.
<laughs> Evet yani böyle müzik çalınmaz yani.
Böyle yerde bu müziği çalamazsın. Yani halay çalsa daha çok eğlenirdik.
<laughs> Aynen.
Halay çekmeyi bilmediğim halde.
Evet, bakalım bugün inşallah güzel çalarlar. Gerçekten. Burada girsek daha iyi. Taşlı taşlı yerlerden girmekten öldük. Okey.
Anne Konya Ovası kadar bir boşluk var ve oraya iki buçuk saattir park etmeye çalışıyor.
Bizim gergoluk. Arkadaşlar biz Kumrucu'ya geldik. Bu şekilde bir bekliyoruz. Benim de şöyle var. <laughs> Bana denk. İlayda çok mutlu şöyle bir sunum olduğu için. Saçmalama.
İstersen beni dövme.
Ay. Mükemmel bir yer arkadaşlar. Canlı müzik, ikramlar ve İlayda. Müthiş.
Geçen seneki kadar ikramımız yok ama.
<laughs> İlayda'nın geçen sene alacağı elbiseler burada da satılıyormuş. Yeni sezon. <laughs>
Ben siyahını beğenmiştim.
Evet. <laughs> Bir kişilik asansörde biz sosyal mesafeyi koruyalım.
Kombinitolar. Günaydın.
Kaç saat uyuduk?
Ha, <laughs> dört mü? Bilmiyorum.
Onun da zaten bir saat adamın çığlıklarına geçti. Üç saat uyuduk.
Vallahi. Yani gece acayip bir bağırış çağırış, bir korktum.
Baran, niye uyanmıyorsun? <laughs> Baran, Baran sen kimsin ve niye uyanmıyorsun?
Vallahi ya bizi Baran bizi bitirdi.
Ve senin niye gecenin dördünde uyuduğunu düşünmek yerine öldüğünü düşündüler. Yani bunlar çok önemli.
Vallahi.
Bir kapıyı açmadığında gece dörtte niye ilk olarak aklına öldüğü gelir?
Gerçekten hani gece dört.
Dostum acaba şöyle bir fikre ne dersin? Uyuyor olabilir mi? Yani <laughs> Baran mışıl mışıl uyuyor.
Baran uyuyor hani gece dörtte ne yapsın Baran?
Baran dışında herkes uyandı.
Yani.
<laughs> Baran uyuyor.
Çok bir de yani gece uykumuza uyandık hani aşırı korkunçtu. Ee, valla o sırada Baran'ın keyiftir.
O sırada Baran.
Gerçekten. Ee, yani bu şekilde. Bizim son iki günümüz. İnşallah güzel değerlendireceğiz günlerimizi. Her gün aynı yere gidiyoruz zaten. O yüzden <laughs> ekstra bir şey söyleme gereği duymadık. Başka bir yer yok çünkü.
<laughs> Biz dostlarımızı aldatamayız.
Evet. Evet arkadaşlar, İlayda'nın üstünün nasıl parladığını görmek için. Kendisi bir ikon. <laughs> Evet, dolmuş bekliyoruz. İyi iş gelir.
Bugün
Kreşteyiz. Öyle bir değişiklik yapmaya geldik.
öyle kreşe geldik. Bugün de değiş.
Bakalım. <laughs> Benim maça renginin rahatsız edicilik. Süper bir renk duruyor gerçekten.
Yağmur yağmış çimen gibi.
Hello. Hello. Bugün son günümüz. İlayda'nın midesi dünden sonra çok kötü oldu. Bu bizim kombinitolar.
Halı saha.
<laughs> Bizim odak. Önemli bir maç. Öyle bir şeye benziyor. <laughs>
Buraya.
Ee, İlayda yaklaşık beş dakikadır gülüyor. Çünkü çar-
Ağzımı yırttı.
çarşıda gezerken e, bir tane çocuk bizi görüp iki gündür diyor ki ah le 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 ah la. Yani gerçekten çocuk sadece tipimize
Ala, Alaçatı geliyor. Ah lele lele ah.
çocuk sadece tipimize bakıp bunu söylüyor yani ve hani biz beş dakika İlayda yarıldı. Okey. Ah le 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 ah la la.
Tek kişi üniteyle her odada klimanız olsun. Kaçırmayın. Green Klima.
Arkadaşlar karşısı Yunan adasıymış. Snapchat haritasından buldum. Merak edip.
Bugün de bir Lamborghini yerine dolmuştayız arkadaşlar. Merak eden olursa. Çünkü reddettim. Olmadığından değil yani.
Biz de böyle insanlarız. Hayırdır? Dolmuş. <laughs> Yeşil Lamborghini yere dolmuş.
<laughs> Bu şarkı varken kimse yeşil Lamborghini'ye binmez.
Kimse biz aynen öyle. Ah le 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 ah la la.
Le le le.
Ah le le le. Ah la la. Arkadaşlar! Arkadaşlar şöyle mistik bir şey oldu. <laughs>
Atıyor ağzımda sakızı şişirip şişirip. Ablam hoş geldin, otur be şöyle.
Televizyonu her açtığımızda MasterChef çıkıyor.
Gider hot dog. İlayda'yla boşnak böreği denemeye geldik. Evet. <laughs> Evet. Çek.
Dur kardeşim. Bakayım mı tadına?
Hadi bak. Çok büyük. Hayat şaşırtır hep seni.
Bunu demeyelim. Normal bir börek.
<laughs> Ben de.
Normal bir börek.
Ee, bu seneki...
otuz altı dakika.
Tamam.
Haberiniz olsun.
<laughs> Bu seneki tatilimizin geçen seneki. Hangisi daha güzel?
Bu, bu sene diyorum ya. Geçen sene çok uzundu.
Evet. Ama yaptığımız etkinlikler olarak düşün.
Ne yaptığımızı hatırlamıyorum.
Allah'ım yarabbim. Okey.
Ne yaptık geçen sene?
Yani geçen sene çok farklı etkinliklerdi. Bu sene hep aynı yere gittik. Ama bu sene bence de güzel.
Ne farklı etkinlik yaptık? <laughs>
Ee, <laughs> Old Town'a gittik.
Evet.
Tamam. Rakı yaptık. Onunla.
Şu anlık aynı gidiyor, evet.
<laughs> Old Town'a gitmedik ki bu yıl. Başka?
Şey, akşamı yine yemeğe gittik ama.
Ee, dur başka ben de hatırlayamadım. Ama bu seneki daha güzeldi. İkisi de güzeldi bence.
Evet.
Boşnak böreği de yemiş olduk. Ne düşünüyorsun?
Normal börek gibiydi.
Karaköy böreği aynısı.
Biz
<laughs> Dümendeler yani boşnak böreğiymiş. Karaköy böreğinin aynısı. Haberiniz olsun.